Gel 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 gel. Sana hediyeler aldım anne.
Ne aldın aşkım bana?
Hediyeler.
Bakayım. Ay çok teşekkür ederim aşkım. Öpücük yok mu?
Gel gel koş Mavi koş. Koş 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 koş.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in tatilinden mükemmel görüntülerimiz gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Mükemmel paylaşımlarımız yine herkes tarafından merakla izlenecek. Hande Erçel yine tatil boyunca çok güzel kareleriyle ekranlarımıza gelmiş oldu. Her zamanki gibi yine ablası Gamze Erçel ve Yiğeni Mavi ve eniştesi Caner Yıldırım'la ve diğer arkadaşlarıyla birlikte tatile yollanmış oldu. Sizler için tatil görüntülerini paylaşıyoruz. Mükemmel görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve yakınlarından gelen